Allah Allah.
Devam edin.
Nasılsın? Maşallah maşallah.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Merhaba.
Sağ ol. Sağ ol.
Biz zaten başkan yolda değiliz. Biz hepimiz biriz.
Sağ ol, sağ ol dayıcım benim. Hadi kolay gelsin.
Hadi
sağ ol. Sağ ol. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Başkanımızdan olsun.
Ben bakın, başkan eline belki uğurlu gelir. Hadi bakalım, sağ ol canım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Nasılsınız?
Başkan bu mu?
Evet. Dur hemen geçiyor.
Televizyonda görmüştüm.
Merhaba. Merhaba. İyisiniz. Evet. Merhaba. Merhaba canım, nasılsın? İyi misin? Allah'ım. Ha, merhaba. Nasıl? Hı? Arabalara mı bakıyorsun? Resme mi bakıyordun? Beni mi gördün resme bakarken? Yalnız <laughs> canım benim, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Teyzem merhaba.
Sağ olun.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Nasılsınız?
Bakıyorum oğlum başkan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendinize iyi bakın. Merhaba canım. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Canım kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
İyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Nasılsınız? İyiyim. İyiyim. Sağ olun. Sağ olun. İyi. Herkes iyi maşallah. İyi. İdare ediyoruz. İdare ediyoruz. Hadi. Sağ ol. Sağ ol hocam. Allah razı olsun. İyi misin? Hı? Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Sağ ol. Maşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyisiniz. Sağ olun. Rahatsız etmeyelim efendim. Sağ olun. Çünkü bugün güvercinlik yoğun, yoğun işte.
İyisiniz.
Çok iyiyim.
Resimlerdeki gibi değilsin.
Daha mı güzelim?
Biz de Bornova'nın, İzmir Bornova'nın köklüsüyüz.
Tamam.
Ben 60 yıllık CHP'liyim.
Efendim, lütfen rahatsız olmayın lütfen. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Mehmet Bey, afiyet olsun.
Evet. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Tamam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Teşekkür ederim. Daha hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı iş. Çok iyiyim. Merhaba, merhaba. Merhaba canım. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hadi hayırlısı olsun.
Hep beraber. Hep beraber.
Allah yardımcınız olsun. Arkanızdayız.
Sağ olun. Çok severim. Severim.
Facebook'ta kayıtlısın, bendesin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Abi nasılsın? Sağ ol canım. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ ol canım. Sen nasılsın?
Devam. Yok. Merhaba canım. Kolay gelsin.
Nerede Ferdi yok mu?
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Evet, merhaba. Nasıl? Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, merhaba canım, merhaba. Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Merhaba.
Sağ ol, teşekkür ederim. Canım, hoş bulduk, nasılsınız? Sağ olun. Merhaba canım, nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Canım kolay gelsin. Hayırlı işler. Saatler olsun canım. Sağ olun. Saatler olsun. Saatler olsun.
Saatler olsun.
Kolay gelsin canım. Merhaba canım, ben teşekkür ederim. Merhaba teyze, nasılsınız?
Ablalarım,
Evet, maşallah, maşallah.
Çayda, kahvede, hep destek.
Merhaba canım. Merhaba demiştim. Evet. Merhaba canım. Merhaba. Bu üçüncü gelişim ama olsun. Ay, sağ olun, sağ olun.
Hemen duymuş gelmiş.
Maşallah. İyisin. Çok iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Maşallah. Maşallah, maşallah. Efendim ne haber? Evet. Evet, evet. Hı? Çok mu seviyorsun sen Mehmet Kocadon'u? Evet. Allah'ım. Hadi afiyet olsun. Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun.
Sağ ol. İşte. Evet. Bugün ne tatili böyle bu? Hafta sonu tatili.
Merhaba.
Değil mi?
Merhabalar.
Merhaba. Tanıyor musunuz beni?
Evet. Hı? Ya Sayın Başkanım.
Allah Allah.
Verebilirim yani.
Dursun, sen de daha çok yakıştır.
Ha?
Sen de daha çok yakıştır.
Vereyim mi? Merhabalar.
Bir bakayım, var mı?
Merhabalar.
Bir dur. Dur ama hepsini almaz.
Ha, tamam başkanım.
Kamera, beni çeker misin?
Tabii. Nasılsın?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Başkanım. Hep beraber, hep beraber. Olacaksa hep beraber olsun, olmayacaksa olmaz. Sağ ol. Sağ ol. Yapacağız tabii, yapacağız. Yapacağız.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun. Gireceğim içerisine. Sağ olun. Evet. Eğer esnaf ziyaretimiz böyle olursa bir de haber edip Güvercinlik'e geleceğimizi haber etseydik kim bilir nasıl olur baş. Muhtarım meydan lazım bu zaman artık. Bir meydan bulacağız buraya geldiğimizde. En kısa zamanda arkadaşlar yine geleceğiz. Hem güvercinlikle ilgili projelerimizi hem sizin dertlerinizi muhtarımızdan sık sık alıyoruz. Bunlarla ilgili gerçek, yani yaparız ederiz demekle olmuyor bu işler arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz güvercinliğin durumunu. Temizliğinden tutun da tapusuna kadar güvercinliğimizin birçok sorunları var. Şimdi muhtarım burada çok güzel bir çalışma yaptı.
Hem altyapıyla olsun, hem üst yapıyla olsun tek başına ama geçenlerde sıkışmış. Bir yere bir şey yatıracak. Tamam mı? Utana sıkıla beni arıyor. Başkanım diyor, böyle bir derdim var çözemedim ne demek. Ben de aynen. Muhtarım sen bu işi niçin yapıyorsun? Halkın için yapıyorsun değil mi? Biz niçin varız? Halk için varız. Gel hemen halledelim dedim. Ve size yemin ediyorum arkadaşlar, o gün muhtarıma yardım ettim. Hala mahcup mahcup duruyor yanında. Ya kardeşim sana etmedim, halk ettik bu yardımı ya. Mahcup oldu.
Başkanım bak yine bekliyoruz ha.
Tamam, daha çok meydanda konuşacağız.
Ya ver üstünü Mehmet.
Hangi? Ha, tamam. Tamam abi.
Sen beraber gelin o zaman.
He?
İlk abla siz neyle geldiniz?
Satmış baksana. Sen hangi orada şey?